Anlat bakalım nasıl oldu hadise? Konuşsana kardeşim, seni bekleyeceğiz sabaha kadar.
Ben avukatım gelmeden bir şey söylemek istemiyorum.
Ya sen bir ifadeni ver, sonra avukatını...
Avukatımı istiyorum. Lütfen. Bir de telefon etmek istiyorum.
Hakim Hanım, sofrayı hazırlayayım mı?
Hı. Yok Zeynep'ciğim sağ ol, ben yemeyeceğim.
Ama öğlen de bir şey yemediniz.
Yemeyeceğim ama sen kendine bir şeyler hazırla ye. Hadi Ozan aç be çocuğum, aç be annem. Hadi aç şu telefonu. Ne yaptığını biliyorum. Çok korkuyorsun, onu da biliyorum. Ama suçunun cezasını çekmek zorundasın oğlum. Kendine yakışanı yap. Teslim ol. Sonu ne olursa olsun ben hep senin yanındayım. Kim arıyor ya? Alo?
Anne, benim.
Ozan? Ya bir saattir seni arıyorum be çocuğum. Neredesin sen? Niye bu telefondan arıyorsun?
Anne ben karakoldayım.
Ne? Karakolda mısın?
Ya dur, dur. Panik yapma hemen. Bir suçum yok benim. Şantiyede biriyle tartıştık. Adamın ayağı kaydı düştü. Benden biliyorlar.
Şantiyede mi?
Evet. Adam kazayla düştü anne. Ben bir şey yapmadım. Gerçekten bak ben bir şey yapmadım. Korkma o yüzden.
Tamam. Hangi karakoldasın? Ha? Tamam geliyorum. Ozan?
Bir saniye hanımefendi. Kusura bakma hakim hanım, buyurun.
Hakim.
Avukatıyım ben.
İyi misin anne?
İyiyim. İyiyim anne, iyiyim ben. Korkma, iyiyim.
Geçmiş olsun oğlum.
Sağ ol Sezai amca.
Ne yaptın? İfadeni verdin mi?
Yok, vermedim. Aslında almak istediler de ben avukatım gelmeden konuşmak istemiyorum dedim.
Tamam, iyi yapmışsın. Sen bize bir anlat önce, tamam mı? Ondan sonra ifadeni verirsin.
Ya bu Refik bizim şantiye şefi. Bu adam yolsuzluk yapıyordu. Ben de ortaya çıkardım hırsızlığını. O yüzden tartışmaya başladık şantiyede. Bu adam benim üstüme yürüdü. Bana saldırmaya başladı. Yani ben de kendimi korumak için adamı ittim. O kadar. Daha sonrası adam dengesini kaybetti, düştü. Yani ben bir şey yapmadım. Ben niye burada durduk yere katil muamelesi görüyorum ya? Ben yapmadım anne. Ben yapmadım. Adamı ben atmadım aşağıya. Niye ben suçluymuşum gibi bakıyorsun?
Tamam Ozan, tamam.
Tamam. Ozan, bu şekilde vereceksin tamam mı ifadeni? Onu şey yaparız beraberce. Arkadaşlar biz hazırız ifadeye.
Buyurun.
Geç.
Nazoş, nerede Ozan?
Nazan abla, Ozan içeride mi hala?
Herhalde yani değişik bir şey olsa haber verirdi herhalde.
Hadi girelim o zaman. Eniştemin haberi var mı?
Ay yok, sakın arama. Güzide kesinlikle Tarık'a haber vermeyeceksiniz dedi. Bak öldürür yoksa abla.
Ya niye ya? Oğlu cinayetle suçlanıyor. Öyle şey mi olur?
Aman onun gibi baba olmaz olsun. Hadi.
Yok. Siz gidin şimdi, annem içeridedir. Görmesin beni. Oylum, yürüsene. Yok yok ya, gerçekten hiç tatsızlık çıkmasın. Siz bana haber verirsiniz.
Hadi hadi yürü. Güzide. Ay canım hoş geldin.
Üstüne yürüdü. Nedir durum?
İşte ifadesini alıyorlar şimdi.
Güzide adam ölmüş mü?
Ağır yaralıymış.
Abla. Ozan herif itmiş mi gerçekten? Var mı bir gören eden?
Valla şu iki adam ifade veriyor ama onlar da görmedik demişler.
Ya şahitlerse nasıl görmemişler? Allah Allah ya. Dur ben bir gidip konuşayım.
Ay Ümit, Ümit aman gözünü seveyim ne olursun.
Ne oldu Sezai?
Bir şey yok. Önemli bir şey değil. Yani her zamanki rutin uygulama. Savcılığa sevk ettiler.
Nasıl rutin uygulama? Polis ifade aldıktan sonra salı verilir diye düşünüyorduk biz.
Ozan itti diye bir şahit de yokmuş. Karalayıcı bir ifade yok sonuçta.
Ozan'ın lehine ifade veren de yok ama. Savcılık mecbur başlatacak soruşturmayı. Birkaç günde cezaevinde kalacak. Sıkma canını. Hadi gidelim.
Ozan, birkaç gün dayan artık annem.
Ozan, biz hep yanındayız dayıcığım, tamam mı? Hiç merak etme.
Ozi? Ozi'm.
Canım.
Ozan çok geçmiş olsun.
Sağ ol senin. Kızım niye geldiniz buraya ya? Ne gerek vardı?
Nereye götürecekler şimdi seni?
Savcılığa götürüyorlar.
Niye?
Tamam hanımefendi, konuşmak yasak. Hadi kardeşim gidiyoruz.
Tamam mı? Geleceğim.
Tamam merak etme.
Ozan oğlum. Arkandan geliyorum oğlum, merak etme. Tamam mı?
Tamam, sağ ol Sezai amca.
Hadi geç.
Anne.
Naci, arkadaş sizin koğuşta kalacak. Boş bir yatak göster.
Tamamdır.
Allah kurtarsın.
Sağ ol.
Hoş geldin birader, Allah kurtarsın.
Eyvallah. Sizi de.
Buyur otur, bir çay iç.
Hepimizi Allah kurtarsın arkadaşlar.
Eşyan falan yok mu senin?
Yok.
Neyse bu gece böyle idare edeceksin. Yarın bir şeyler getirir sizinkiler.
Getirirler.